Arkadaşlar, bugün Barbie Extra açıyoruz. Ters tutmuşum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie Extra açıyoruz. Oyun oynamanın fa- oyun oynamak hem çok eğlencelidir hem de acaba ben ne oynayacağım diye düşünürsün. Bu da zekayı geliştirir. Arkadaşlar ben daha önce video çekmeden önce bunu açmaya başlamıştım. Şimdi aklıma video çekmek geldi. E, şöyle açmaya devam edeyim. O yüzden. Ha, evet. Şuralarda bir şey kalmıştı. Evet, açıyoruz. Hazır olun. Ve işte karşınızda Barbie Extra. Açtık arkadaşlar. Ay, açtık. Arkadaşlar böyle upuzun, neredeyse ayağına gelen saçları var. Bir tane gözlüğü var, saati var. Kolyesine bakın, çok güzel. Kolyesi var, çantası var, faresi var ve faresinin radyosu var. Arkadaşlar şuradaki şey de vardı. Oradaki şeyi nasıl alacağımı bilmiyorum ben. Neyse, oradaki şeyi sonra çıkartırız. Ay, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evet, bunu açmaya başlayabiliriz. Hı. Evet. Şuradan. Yok, bunu kesmemiz lazım. Ben hemen makas getirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şunu zaten ayaklarını çıkarmışız fark etmeden. Şurada.
Buradan mı? Evet ama şuradan kesilmesi lazım. Eh. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. Şu, e, şu kısmını da çıkardık. Kısmı nasıl çıkaracağız? Evet arkadaşlar. Şunu şöyle. Ha, şu şekildeymiş. Şunu da bebeğim. Şöyle. Benim canım bebeğim ya. Bebeğim. Saçını çekeyim şöyle. Şu kısmı belinden bir bandaj yapmışlar. Herhalde açılmasın diye. O kısmı e, keseyim mi? Kısmı evet kes, keseceğim. Şunu şöyle keseyim. Diğer kısmında.
Aa, bir tek saçı kaldı. Oradan da bir şey yapmışlar. Ama saçında arkadaşlar ben bir öğrenip geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bebeği çıkardık. Saçları ip ip gibi. İp zaten. Saçları çok uzun, baksanıza. Ayakkabıları çok güzel. Üstü tam üstü çok uyumlu. Küpelerine bakın. Küpeleri de var yanlarda. Evet. Bebeği şöyle bir oturtalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kolyesine bakın. Çok güzel. Arkadaşlar saati de var minnacık. Gözlüğü de var arkadaşlar. Bakın böyle bir gözlüğü de var. Şimdi faresini çıkaracağız. Arkadaşlar her Barbie Extra'nın bir hayvanı var. Farklı farklı hayvanlar. Bu Barbie, bu Barbie Extra'mızın da e, böyle bir faresi varmış. Bu arada bugün YouTube'a bir tane daha video yükledim. Onu da izleyebilirsiniz. Kardeşim de şimdi parktan geldi.
Elimi yıkadım babacığım ben.
Tamam.
Ben çıkarttın mı?
Huu. Evet.
Aa, oley, en sevdiğim.
Arkadaşlar faresini de hadi çıkartalım.
Evet, yapışırsa yoksa.
Radyosunu çıkardık faresinin.
Evet, yardımcı.
Bu...
Oo, faresinin gözlüğü de çıkarılabiliyor. Bakın.
Aa baba, ben şarjını kıyayım.
Gerçek. Ay arkadaşlar, faresi çok tatlı. Bakın gözlüğünü çıkardım.
Ay ben şöyle tatlım kıyayım sayesinde.
Dur kardeşim, videoyu bitirelim sonra bakalım. Tekrar gözlüğünü takalım.
Aa ben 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 bir kolyesini takmak istiyorum.
Hayır kardeşim, ta- takmayacaksın. Evet, radyosuna koyalım faresini.
Aa ben peki o bu Barbie'nin şeyi ne? O Barbie'nin.
Radyo yapıyor burada. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'nin aksesuarlarını takalım.
Oo. Ama ben ben orayı ben oraya ben onu takacağım.
İlk olarak kardeşim benim videom.
Ama ben bunu takacağım, tamam mı?
Hayır kardeşim, sen gözlüğünü takacaksın.
Hayır, ben oraya
Benim Barbie'm, benim Barbie'm.
Neden neden
Hiç taktırmayabilirdim sana.
neden sadece ben kurşun takıyorum?
Çünkü benim Barbie'm. Ben senin Barbie'nin eşyalarına dokundum mu?
Hı.
Hayır. Şimdi saatini takacağım.
O niye şimdi?
Kardeşim. Saçları çok güzel arkadaşlar.
Ama kuşu şekeri değil mi?
Kardeşim sen şu şekilde tutar mısın bir şunu?
Ama
Şunu kardeşim. Tut. Tut şöyle yukarıdan tut.
ben kurşunu ben takacağım.
E, dur kardeşim dur. Saatini de şuraya taktık.
Şimdi ben kurşunu takacağım da kurşun şekeri değil mi?
Tak bakalım gözlüğünü. Dur. Ters takıyorsun. Şu şekilde olacak.
Hı.
Arkadaşlar şimdi bu kıyayım bir.
Arkadaşlar gözlüğü güzel olmadı. Acaba gözlüğünü biz mi ters taktık? Yok ya, böyle de. Arkadaşlar çok güzel.
Ama ben ona ama
Hayır, benim kardeşim, hayır.
o şunca şey var, ne kadar da şunca şey var değil mi?
Evet. Evet. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Çok tatlı.
Kolyesini de taktık.
Çok tatlı şayeti.
Upuzun saçları var.
Şey, ben şayesini çok beğendim ben. Şayesi de yani bile.
Evet, şu şekilde otursun.
Tamam.
Biz de fare gözlüğünü şurada koy. Faresine göz atalım biraz da.
Ama biraz ben Barbie koşutu yiyeyim.
Faresinin de gözlüğü var.
Ama ben biraz Barbie koşutu yiyeyim.
Böyle bir radyosu var.
Ben Barbie'ye koşutacağım.
Hayır kardeşim, sonra.
Hmm.
Böyle bir gözlüğü var. Böyle radyo yapıyor. Arkadaşlar gözlüğünü gözlüğünü çıkardığımızda çok tatlı.
Hmm.
Gözlüğünü tekrar geri takalım.
Ama ben bakın kuşta yiyeyim Barbie'ye.
Siz de Barbie Arkadaşlar Barbie, dur kardeşim. Barbie Extra'nın çeşitli farklı modelleri de var. Biz Barbie Extra onuncu seriyi aldık.
Ama ben kuş tutacağım.
Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz.